Rüzgar sen çok mu hasta oldun? Ay Rüzgar'a hava veriyoruz. Rüzgar hasta olmuş arkadaşlar. Bakın. Rüzgar birazdan sana iğne de yapacaklar biliyor musun? İğne istiyor musun?
Tamam.
Aa, iğneden korkmuyormuş Rüzgar. Hadi birazcık daha havamızı alalım. Oy. Yap. Oh. Nefes al, nefes ver. Nefes al, nefes ver. Güzel mi? He? Ay Rüzgar çok hasta olmuş. Rüzgar'a hava verdik. Ondan sonra Rüzgar video çekmelere devam edecek. Burada başka hasta arkadaşlar da var. Rüzgar, İğne istiyor musun?
Tamam.
Hey! Sen iğneden korkmuyor musun? Korkmuyormuş. Nefes al, nefes ver. Tut öyle, tut öyle. Ah, aferin. Oo, arkadaşlar ağlıyor. Arkadaşlar ağlıyor ama Rüzgar gülüyor. Rüzgar böyle tut, daha rahat nefes alırsın. Gördünüz mü arkadaşlar?
Bak açıldı.
Ha?
Bak dönüyor.
Evet, sen iyileştin mi? Hadi ağzına tut böyle. Çıkarma. Daha çabuk iyileşelim, tamam mı? Hadi arkadaşlar hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye.